Neyi oldu?
Olarak mihrabı ahşap olarak yerleştireceğiz. Daha sonra taş mihrap yapacağız.
Bir dakika, yeni, yeni, yeni hepsi boyamış.
Ha, boyadık, evet, evet. Sayın Bakanım, boyadık, aynen bu şekilde. Kapı gelecek, aynen minber, mihrap. Birkaç hafta içerisinde.
Gurur duyuyoruz yapılan çalışmalardan. Çünkü burası Ordu'nun en tarihi camii. Ee, buradaki işlerimizin yüzde doksanı bitti. Şimdi hem camiyi inşallah e, Allah'tan bir mani olmazsa e, Ramazan'da açmayı düşünüyoruz. E, çevre düzenlemesini yapacağız. E, onun dışında burada ayrıca kazılar devam ediyor. Üç ayrı koldan yürüyoruz. Biri cami, biri çevre düzenlemesi, ikincisi de kazılar. E, kazılar da e, önümüzdeki ay bitecek. E, dolayısıyla bir bütünlük halinde e, hepsini birden e, inşallah halkımızın e, hizmetine ve beğenisine sunacağız çalışmaları. Bu arada kapıyla ilgili özel çalışmalarımız var. Ankara Etnografya Müzesi'nde aslı. Onun da şimdi replikası çıkacak, o da konacak. Minberle ilgili çalışmalarımız bitti. Hepsi hazırlandı. Şu anda dediğim gibi bütün çalışmaya yüzlerinden yüz dersek doksanı, yüzde doksanı bitti. Yüzde onunu da bitirdik. Hizmete açacağız inşallah.
Muhteşem bir eser çıkacak ortaya. Mezarlar vardı. Onlar taşındı. Onun dışındaki diğer şeyleri koruyacak şekilde, restore edecek şekilde çalışmalarımızı sürüyoruz. Sadece Emiroğlu zamanında değil, ondan önce de vardı. Ondan önce de tabii burada bir yerleşim merkezi. Onlarla ilgili bulundukları da biz hem Kurul'la birlikte, Yason'la birlikte, Yoroz'la birlikte bulduklarımızın hepsini bir bütün halinde alacağız. Ve Ordu'nun hatta Yason'dan itibaren olanlarıyla beraber milattan önceye kadar giden Ordu'nun bir tarihi var. Yani Ordu'nun tarihi sadece eski pazar camii olmuyor efendim. Tabii en eski. Çünkü kaleleri var. Gölköy'de var. İşte Fatsa'da var. Niksar'da var. Buralar büyük bir yerleşim merkezi. Bir imparatorluğun merkezi burası. Dolayısıyla Ordu'daki Ordu'nun tarihi zenginliklerini de böyle adım adım ortaya çıkarıyoruz. Evet.
Müsaadenizle. Burada buyurun efendim.